Merhabalar, bugün kıymalı pırasa yemeği yapıyoruz. Bir yemek kaşığı tereyağını pişirme tenceresine koyuyorum. Üzerine yarım kahve fincanı zeytinyağı ilave ediyorum. Üzerine iki yüz elli gram kıymayı ekliyorum. iki dakika kavuruyorum. Kavrulan kıymanın üzerine bir adet yemeklik doğradım soğanı, bir adet minik minik doğradım havucu, üç diş sarımsak rendesini iki dakika kadar tekrardan kavuruyorum. Soğanların üzerine bir yemek kaşığı domates salçası, bir miktar karabiber ilave edip bir dakika daha karıştırarak pişiriyoruz. Üzerine bir kilogram yıkayıp doğradığım pırasaları ilave ediyorum. beş dakika kavuruyorum. Kavrulan pırasaların üzerine bir miktar tuz, bir su bardağı domates rendesi ve suyumuzu ilave edip karıştırıyoruz. Kapağını kapatıp kısık ateşte istediğimiz kıvama gelene kadar pişiriyoruz. Yemeğimiz pişti. Servise hazırdır. Afiyet olsun.